Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel üç boyutlu bir resim çiziyoruz. Ne çiziyoruz? Tabii ki göz çiziyoruz. Tabii siz görmüşsünüzdür YouTube alt kısmında yazarken göz çizimi diye. Anlamışsınızdır. Ve şimdi başlıyoruz. Çok basit malzemelerle. Şimdi şöyle ben ayakta yapayım hatta. Şöyle bir çizgi atıyoruz. Hızlıca. Bastırmayın tabii. Ben size gözüksün diye şöyle bir çizgi atıyoruz. Bakın. Bildiğimiz çizgi. Ardından altını şöyle kapatıyoruz ama. Ben yandan yapıyorum. Özür dilerim. Bakın böyle. Şurayı azıcık eğiyoruz. Çünkü bu gözümüzün hani bu tarafında böyle bir şey var ya, değişik ama ben de anlayamadım. Unut, adını unuttuğum bir parça var. Ve üstünden iris kısmını yapıyoruz. Bunu ben araştırdım sizler için. Günlerce denedim denedim. Güzel sonuçlar aldım dedim. Artık videosunu çekeyim. Bunun. Çok düzgün olmadı. Şuraları düzeltiyorum. Zaten buraların kötü olmaz. Yani üstten geçmemiz sorun değil. Üstüne ne yapıyoruz? Şuraya bir çizgi daha atıyoruz. Bu göz bebeğimizin ta kendisi. Şu an kötü gözüküyor ama iş bitince diyeceksiniz bu gerçek bir göz gibi. Sonra ne yapıyoruz? Bakın göstereyim hızlıca. Şöyle bir çizik atıyoruz. Bakın şey gibi eğik. Çok tam olmasın dikdörtgen. Sonra buraya da daha gerçekçisi çiziyoruz. Heh. Bakın aynı bunun gibi çok gerçekçi duruyor şu an. Bakın. Burada yapınca daha gerçekçi durdu. Ve ardından niye hızlı yapıyorum? Siz videoyu durdurup devam edebilirsiniz deyip hemen devam edeyim. Şimdi buranın içini tamamen çok buranın içini tam bastırmadan boyuyoruz. Bastırmayın fena. Çünkü bastırmak en son bastırmak gerekecek. Evet. Sizin için günlerce araştırdığım göz videosu işte bu videoda belki aranızdan isteyenler vardı. Ben de ne, ne yapayım? Kırmadım onları. Sıradaki yani bugün burada İstanbul'da belki başka bir yerde çok önemli bir video çekeceğim. Videom YouTuber'ların sırrıyla araştırma yapıyorum. Bunları da size aktarmayı düşünüyorum. Evet, çok da güzel oldu. Birazcık taşırmış olabilirim. Ama hiç sorun değil. Hemen silgimiz müdahale, müdahale edebilir. Kelimeyi artık söyleyemez oldum be. <laughs> İsterseniz siz bastırarak yapabilirsiniz. Azıcık daha ekleyelim. Heh. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki buraları bitireceğiz. Zaten buraları yaptığım zaman tam üç boyutlu bir resim oluyor. Ne yapıyoruz? Şöyle çizgiler atıyoruz böyle. Tam etrafında döne döne böyle çizgileri atıyoruz. Tabii çok aralıklı olmasın. Aralarına da ekleyelim. Özenle çizmeye çalışıyorum. Niye? Çünkü resmimizin sonucu güzel olmalı. Hızlıca, özenle çiziyoruz. Heh. Hızlıca, hızlıca, özenle, hızlıca, özenle. <laughs> Çiziyoruz. Şu an gerçekçi gibi görünüyor sanki. Tabii şu an böyle aralıksız çizdik. Şimdi aralarına da çok küçük küçük az az. Her birinin arasına bir tane koyuyoruz. İsteyenler koymayabilir. Diyelim ki benim çok işim var. Zaten bunu dersten sonra ödev yapacağım ya da işim var, bir yere gideceğiz falan diyorsanız hızlı yapabilirsiniz. Tabii öyle bir şey diyeceğinizi düşünmüyorum. Siz kibar insanlarsınız. Bence böyle yapmazsınız. Ve üstüne çizgi çizgi atıyoruz. Bakın anlatamadım. Şöyle çizgi atıp etrafından döneceğiz. Sonra tekrar aralıksız atacağız işte. Böyle başladık bile. Evet, hızlı hızlı yapıyorum. Bakın aralıksız. Aynı bunun gibi. Bakın bunun gibi. <laughs> Kınalarımı göstere göstere. Haydi bakalım devam ediyoruz. Hoppala. Yapalım yapalım. Her yerini yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Sonra ise karalama gibi çizgi çizgi boyuyoruz. Şöyle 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 şöyle. Bakın böyle böyle böyle. Gösteremiyorum. Şöyle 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 gidiyoruz işte. Benim tersime geldiği için size gösteremiyorum. Ben şurada boyayayım. Te- ters çeviriyorum çünkü ben şu an yan taraftan anlatıyorum. Şu taraftan şu tarafta benim bak şu taraf şu taraf. Burası değil. <laughs> Merhaba ben buradayım. Şurayı bu sefer de karalayarak boyuyorum işte. Heh, hop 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 hop. Bakın benim üç boyutlu resmim var arkadaşlar. Bunun gibi nasıl sonra göz sonucumuz nasıl olacak diye soranların cevabı şunun kız gibideki gözler gibi olacak arkadaşlar. Yani şok olmuş olabilirsiniz. Bence de şok olmak serbest. Çünkü ben de şok olmuştum. İlk yaptığımda güzel bir sonuç aldığımda. Çünkü ben bunu Malatya'da da denemiştim. Tabii videosunu çekemedim. Üzgünüm. Artık çekeceğiz. Şimdi buraları tekrar üstünden geçiyoruz.
Bunlar gibi tekrar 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 yapacağız işte. Bakalım sonuç ne olacak. Bir de arkadaşlar peçete lazım, onu da söyleyeyim çizerken. İsteyenler kulak çubuğu da kullanabilir ve devam ediyoruz. Bakalım bitiyor bitiyor arkadaşlar, sabırlı. Sabırlı yapıyoruz işlemimizi. Bakın bitti. Sanki gerçekçi bir göz gibi gözükmüyor mu? Tabii şuralar, şuraları silmem lazım şimdi. Yanlışlıkla çizdim. Siz de çizmeyin bence. <laughs> Baştan söyledim ama pişman oldum şu an. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Buraları hafiften bastırarak daha yapıyoruz. Tabii ben orayı bas, çok fazla bastırdım. Siz azıcık daha bastırmadan çizin. Üstüne bastırarak çizin, daha güzel olur. Benim acelem var. Ah, tembel gibi kaçıp gidemem tabii ki şu an videonun önünde. İşim var dedim de. <laughs> Hiçbir şey aslında ama ne yapayım? Canım öyle demek istedi. Ve çizdikten sonra şimdi ne yapıyoruz? Şu, şu taraf var ya, şurayı göstereyim. Şöyle bir çizgi. Üstüne şöyle bir çizgi atıyoruz. Heh. Ve üstüne buraları azıcık daha bastırarak çiziyoruz. Azıcık daha kalınlaştırıyoruz. Şuraları şöyle kalınlaştıralım. Bakın kalınlaştırıyorsunuz. Belirginleştiriyoruz. İlk başta fazla bastırmayın dedim. Çünkü bu işlemleri yapacaktık. Ve ardından ne yapıyoruz? Ne ediyoruz? Sıra göz kapaklarına geldi. Göz kapaklarını böyle hafif hafif kaldırarak çiziyorum. Bakın size gösteremiyorum. Çünkü elim çok büyük. Bakın dur, göstereceğim. Hı, tamam. Bakın aynı böyle. Ve ardından isterseniz kağıdınızın köşesini karalayıp oradan yapabilirsiniz. Şöyle bastıra bastıra yapacağız ya. Sonra lazım olacak. Bekleyin. Hı, tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Kirpiklere geldik sıra. Şöyle çizgi atıyorum. Bakın. Ben yukarıdan yapayım. Karanlık olabilir. Şöyle şöyle kirpikler yapacağız. İstediğiniz gibi. Bakın şöyle. Şöyle kendinize rahat bırakıp istediğiniz gibi çizebilirsiniz. Ben farklı bir şekilde çizeceğim. Siz öyle yapın ki daha güzel olsun. Ben niye daha kötü olması için uğraşıyorum gibi sorularınız vardır. Ben kötü olması için uğraşmıyorum. Ben kendim böyle istiyorum. Bakın.
Hı, şöyle bakın çiziyoruz. Heh, hızlı. Sonra ise şöyle bir alta doğru kirpik çiziyorum. Bakın bir tane örnek göstereyim. Ama tabii gitgide küçülüyor kirpikler. Önce bir üç, dört, beşini şöyle çizin. Sonra kısalsın. Sonra ise bakın aynı bunun gibi olacak. Durun. Bitiremedim. Heh. Heh. Bakın böyle. Şu an gerçekçi bir göz gibi gözükmüyor mu hala? Şu çizgileri attığımdan beri. Çok gerçekçi gibi gözüküyor bana ya. Sonra ise ardından ardından diyorum bakın ardından peçetemizi alıyoruz. Tabii çok gerçekçi bir resime benzemiyor diyorsanız tekrar çizebilirsiniz. Ben hala de- değişik değişik konuşuyorum. Durum bu olmadı. Peçeteyi kopartın, katlayın, katlayın, katlayın işte. İsteyen kulak çubuğu kullanabilir, pamuk kullanabilir. Ve sayfamızı arkasına çeviriyoruz. Bu benim saçma çizimim. Hapşırıyorum. <coughs> Hastayım arkadaşlar bugündendir. Bayağı bir hasta oldum. Niye? Sizler için hasta oldum. Sizler için kendimi feda ediyorum. Şu peçeteleri ayırayım. Arkadaşlar iki saniye bekleyin. Hemen acil bir durumum çıktı. Diyorum. iki saniye. Doldu. dört saniye. altı saniye. Siz videoyu on saniye ilerletin. Ben tekrar yanınızda olacağım. Bakın tıklayın. Bak, tıklamadınız ha. Tıklayın. Ha? Tıkladınız. Evet arkadaşlar on saniye geçti. <laughs> Lütfen arkadaşlar iki dakika bekleyin. Ben geliyorum. Geldim. Nasıl geldim acaba? Ve şimdi ne yapıyoruz? Ne ediyoruz? Şurayı karalıyoruz sadece. Karalayın. Çünkü lazım olacak şimdi. Fazla bastırarak yapın. Peçetenizi koparttığınız peçeteyi tabii ben tekrar kopartmam lazım. Diğerini çöpe attım nedense. <laughs> Yanlış anlaşılma oldu. Sonra üstüne böyle bastırarak geçiyoruz peçetemize. Ah, şimdi çeviriyorum. Ve şöyle şu tarafları bastırarak yapıyoruz. Bakın göstereyim.
Tabii bakalım bizim resmimizle onun ne farkı var? Hiç. Çok güzel gidiyoruz. Tebrik ederim. Şu an bile gerçekçi bir göz gibi durmuyor mu sizce arkadaşlar? Ha? Şöyle. Bakın şöyle bir çizgi atıyoruz. Bakın çok gerçekçi bir göz gibi durmuyor mu? Cidden. Siz şu an diyorsunuzdur ilk çiziminizde diyorsunuz aa ne kadar güzel bu video çok iyi diyorsunuzdur. Belki de bazıları bu video çok kötü, ben çok kötü çizdim diyorsanız o sizin yeteneğinize bağlı. Sonra etrafı azıcık gerçekçileştiriyoruz istediğiniz gibi. Şöyle. Gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Şimdi yaptıktan sonra durun durun durun. Sizde bir şey eksik diyorsunuz. Bu gözün kaşı yok. Evet ben de hatırladım. Unuttum arkadaşlar. Ama önce burayı yaparsanız daha iyi olur. Fark etmez. Kınalarımı gösteriyorum ha. <laughs> Çok sevdim. Dün yap, bugün yaptım. Ve şimdi bastırmadan şuraya küçük bir top çiziyoruz. Bakın buraya hiç gözükmeyecek bir şekilde. Sonra ise bu topu şöyle şöyle yavaş yavaş şuraya götüren bir yol da şöyle olsun. Hı, bakın. Sonra ise bunu silelim. Daha belirgin olacaktır. Siz azıcık bastırarak yapabilirsiniz. Ben gözükmesini istemiyorum. Ben sadece bir şekil gösterdim. Ben sonra ise şöyle yapıyorsunuz işte. Çok bak konuştuk. Şöyle şöyle bir çiçek. Nereden başlıyorsanız artık. İşaretlediğiniz yer neresiyse. Sonra aralarını çizgilerle dolduruyoruz. Bakın böyle böyle çiziyoruz ama benimki çok kalın oldu. Bilerek kötü çiziyorum zaten. Canım istemiyor. Güzel çizmek. Elimde değil ki. Bu bir erkek resmine benzemedi mi? Çok saçma oldu bu. Ben en baştan çiziyorum arkadaşlar. Siz çok iyi çiziyorsunuz. Sanki görüyor gibiyim. Sanki bu resmin biraz kaba kaşı olmuş diyenleriniz vardır. Şu an içinizden geçiyordur. Belki söylemiyorsunuzdur ama neyse. Şimdi başlıyorum. Ben tekrar çizeyim hızlıca.
Ben hızlıca çizeyim. Şu an çok kötü çizdiğimi hepiniz görüyorsunuz. Belki de aralarınızdan bazıları beni üz- üzülmemem için yok Ayşe hiç üzülme, bence güzel çiziyorsun diyenleriniz var gibi. Ve resmimiz bitti. Finish. Bakın arkadaşlar, hiç böyle gerçekçi bir göz gördünüz mü? Tabii ki görmeyenleriniz vardır ve bugün sizlerle birlikte en güzel gözümüzü çizdik. <laughs> Hepinize hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, videoları beğenmeyi, reklamlara tıklamayı unutmayın. Reklamlar bugünler çok favori. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın. Takipte kalın. Ve hoşçakalın. See you.